Evet, genelde bu tarz mesajlar alıyorum. Arkadaşlar ben evi yaptırırken dediğim gibi evin her yerini temizlik amaçlı yaptırdım. Yani ne kadar rahat temizleyebilirim. Ele tırtıklı mırtıklı oymalı moymalı şeylerden uzak durmaya çalıştım mümkün mertebe. Evin her yerini taş yaptırdım. Evde asla parke yok. Çünkü çiziliyor, su alıyor, şişiyor, cinnet geçirmelik. Döküyorum, fırçalıyorum, siliyorum. Bütün camları içeri açılır çift kanat yaptırdım. Çünkü dışarıdan silmesi zor. Hepsi içe açılıyor. Aralarını, derelerini gayet güzel temizliyorum. Zaten biliyorsunuz halı silkelemek için arka cepheye camımı çevirttirdim. Oradan da halı çırpıyorum. Kimse yok aşağıda. En sonunda işte bu yalağı kendime, yani bu normalde çatının yağmur gideriydi. Ben buna musluk çektirip yalak yaptım. Şimdi çamaşırı, bilmem neyi, her şeyi orada yıkıyorum. Anlayacağınız kendime küçük bir temizlik cenneti yaptım. Allah sen bilirsin.